O bir internet sitesine falan girmiş. Alışveriş yapıyor galiba. İyice zoomla bakayım hangi site o. Tamam ben şimdi yaktım onun şurasını. Bir telefon edeyim. Başka türlü bu adama arkasını döndürtemeyeceğiz. Telefon arayacağım. Sen aşağı bir düşünü döner dönmez şey tamam mı? Ha, çalıyor. Efendim? Alo, Metin Bey'le mi görüşüyorum? Evet, buyurun. Ben Metin Bey, gittükkan.com'dan arıyorum. Şu anda sitemizi ziyaret ettiğinizi görüyoruz. Nereden anladınız ki ziyaret ettiğini? Müşteri memnuniyeti anketi yapıyoruz da her sitemize gireni telefonla arayıp memnun olup olmadıklarını söylüyoruz. Evet. Ee, Metin Bey, sitemizi neden tercih ediyorsunuz? Yani ucuz her şey var ama ben neden tercih ettim? Şu anda pembe bir bayan elbisesine bakıyorsunuz galiba. Evet. Kendiniz için mi yoksa karşınızdaki hanımefendi için mi? Ne demek istiyorsun ya? Sen? pembe, pembesiz sizi çok aşer da Metin Bey. Ya siktir! Kimse lan sen? Kimse? Kimse var Ne, Metin Bey! <laughs> Kimse! Metin Bey, Metin Bey, be ben Cem Cemiran ya hala tanımadım beni. Bütün Türkiye benim sayemde ben seni tanıdı. Ben, ben, ben Cem ben, ben Ne istiyorsun? Bir yüzünü görmek istiyorum. Bir arkamı dönmeni istiyorum. Bir yüzünü ya, görmek istiyorum, şey, istiyorum Metin Bey. Sabahtan beri... Sabahtan beri seni takip ediyoruz Metin Bey. Bir arkana dön ben. Oğlum ne istiyorlar? Metin Bey bir senin yüzünü görmek istiyorum. Arkandayım tam arkandayım bak yukarıdayım bak. Dön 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 dön. Dön Metin Bey. Dur dur dur. O, dur, o, ben o değilim. Dur ben o değilim. Dur ben o değilim. Dur, ben o değilim. Eyvah kavga çıktı. Eyvah eyvah, eyvah eyvah. Eyvah hadi kaçalım kaçalım kaçalım. Ben, kaçalım kaçalım.